İşin esprisi bir yana, şaka bir yana derler yani. Biz Ekim ayında geride bıraktık. Gergin bir Ekim ayıydı. Ekonomik olarak çok gergin bir Ekim ayıydı. İşte bu hafta ve geçtiğimiz hafta dolardaki dalgalanmalar artık %10 kur fark, %10 bandındaydı. Siyaset çok gerilmeye başladı ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup toplantısında ana muhalefet partisinin linç görüntüleri yayınlandı. Çok ilginç. TRT bunda sorumlu yayıncılık ilkesi gereği davranmadığını ifade etmek istiyorum değerli izleyiciler. Malum bundan önce hatırlayalım, Kılıçdaroğlu 17-25 ses kayıtlarını yayınladığında sorumlu yayıncılığı hatırlayan TRT bugün Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na linç görüntüsünü yayınlayacak kadar tarihe geçti. Aslında buna uygun cümleler var da malum arkadaşlar, biz de bu yayını Ankara'da gerçekleştiriyoruz. Artık hukuki ve mali baskının en üst seviyede olduğu bu dönemde biz sınırlı gücümüzle dilimiz döndüğünce bu haberleri sizlere aktaracağız. Ama işin esprisi bir yana artık gerçekten anketlerin gidişatı ortada. Farklı formüller, farklı alternatifler yaratmaya çalışıyor. Erdoğan düşman yaratmaya çalışıyor. Bir gerginlik politikası ki en iyi başardığı politikalardan birisi. Bu politikayla kendi tabanını stabil tutmak ve muhalefeti de içeriden bölerek, keza dünkü tezkere hamlesi tam da o muhalefeti içeriden bölme taktiğiydi. İşin özü buydu yani arkadaşlar. Günün sonunda haneye bakıldığında İYİ Parti Erdoğan'la aynı oyu kullanmış oldu. AKP'de aynı oyu kullanmış oldu. Bu şekilde bir ele aldım. Ama şimdi Kasım ayı. Cumartesi günü biliyoruz ki Erdoğan Roma'ya gidecek. G-20 zirvesine katılacak. Hoş. G-20 zirvesine niye katılıyoruz onu da anlamış değilim. Artık dünyanın en gelişmiş 20 ülkesi değiliz. Ama artık itibarda tasarruf olmaz diyerek sanıyorum G-20 zirvesine de herhalde 5-10 tane Maybach, herhalde bir 200-300 özel koruma polisle tıpkı New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığımız şovun bir benzerini yapacağız. Tabii bir eksiğimiz var. Hani New York'ta bir Türk evi açılışıyla liderleri kendimizi çekmeye çalışmıştık. Ama Roma'da bir açılış programımızın olmadığını şimdiden duyurmak istiyorum. Tabii Biden'la görüşmeyi de asıl hedef. Hatta Lockheed Martin firması, yani F-16 ve F-35 firması diyebiliriz. Üretici firması. Türkiye'ye F-35 parasını geri istememesi için F-16 vermeyi ve Erdoğan'la Biden'ı görüştürmeyi taahhüt etmişti. Fakat Biden Erdoğan'la görüşmeyeceğini bugün Beyaz Saray kaynaklarından ve diplomasi kaynaklarından teyit ettik. Ama gerçi bugün de Erdoğan topladığı basın, daha doğrusu grup toplantısı, bugün heyecanımıza yeniliyoruz galiba değerli izleyiciler. Kendisinin Glasgow'da iklim zirvesinde ABD Başkanı Joe Biden'la bir görüşme gerçekleştireceğini ifade etti ve ana konunun F-35 programı olacağını söyledi.
Sorun şu, Türkiye F-35 projesinden çıkarıldı. Sorun şu, Erdoğan çok da değil 2 hafta önce Afrika ziyareti öncesi, hatırlayalım arkadaşlar, ABD'den böyle bir talep geldi demişti. Biz bu talebin ABD'den değil Lockheed Martin firmasından, yani üretici firmadan geldiğini söylemiştik. Ve de en önemlisi değerli izleyiciler, ABD Senatosu'ndan ve ABD Savunma Bakanlığı'ndan böyle bir talebin gelmediğini de öğrenmiş olduk. Ama şimdi F-35 programında Türkiye'nin bir talebi olacağı vurgulandı. Tabii ABD'nin bu ödeme karşılığında F-16 uçakları ve Türk uçaklarının modernizasyonu için teklifte bulunduğunu açıklamıştı. Ancak ABD'nin yalanlaması bugün Erdoğan'ın bu haberi biraz daha revize etmesine neden oldu. Tabii Azerbaycan ziyareti dönüşünde yaptığı açıklamalarda ABD Başkanı Biden'la görüşme olacağını açıklamıştı ama bu görüşmeyle ilgili olarak Glasgow'a adres gösterdi. Yani umutları çok yükseltmeyin. Piyasa bu konuda fazla bir değerli izleyiciler beklentiye girmesin dedi. Zaten hani bu piyasadaki beklentiler de biraz da dolarla alakalıydı. Dolar aldı başını gidiyordu. Artık piyasalar 9.50 bandını dolarda normal kabul ettiler. Beklentileri mi satın aldı yoksa bizleri mi bu söylemleri mi satın aldı bilemiyoruz. Artık 9.50'yi de toplumumuz normal bir dolar fiyatı olarak kabullenmiş durumda. Oysa bir ay önce 8.50, daha öncesinde 8.10, 8.20 bantlarını kabullenmiştik. Ekonomik olarak da çok da kötüye gidiyor. Şimdi Kasım telaşı diyoruz da şunu iyi biliyoruz. Bir önceki aya göre iktidar oy kaybediyor ve muhtemelen de Kasım ayında da Ekim ayına göre, ki bu rakamları 30 bandında olan bir AKP artık 20 bantların altında 30 bandının altında göreceğiz. Biz bu konuyla ilgili olarak Aralık demiştik daha önceki yayınlarımızda. Ama aralığa kalmadan sanıyorum Kasım ayında bazı anket firmaları artık Adalet Kalkınma Partisi'ni, gerçi bu konuda Avrasya bir çıkış yapmıştı ama bunu arkasından ben MAK'ta, PR'da ve de diğer partiler, diğer anket firmalarında AKP'nin artık 30'un altında daha çok zikredileceği bir dönem. Hal böyle olunca iktidarın önemi değerli izleyiciler ortadan kalkıyor. Keza bugün linç görüntülerinden sonra artık Kılıçdaroğlu'nun da bir cumhurbaşkanı gibi davranması, davranmanın ötesinde sorumluluk alması ve adeta tiye alması da bunun en ilginç örnek olarak karşımızda duruyor. Artık iktidar fiilen iktidarlığını kaybediyor. Bürokratlar bu konuda biraz çekingen davranıyor. Yargıda ilginç hamleler var. Yargıtay'da, HSK'da bir dizi artık konum alma yarışı var. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Ankara kulislerinde, Ankara bürokrasisinde özellikle koridorlar arasında konuşulan sohbetlerde sorumluluktan kaçınan iktidar bürokratları var. Memurlarından kastetmiyorum, direkt bürokrat diyorum arkadaşlar. Ve bu işin sonu, işin doğrusu Kasım ayında daha da zirveye gidecek. Hiç kuşkusuz Kılıçdaroğlu'nun yaklaşık bir aydır üstüne basa basa durduğu kara kış kavramı ve buna alternatif olarak kara kış fonu önerisi var ama iktidar bu fonu hayata geçirir geçiremeyiz bilemeyiz ama ekonomik olarak belki de Türkiye Cumhuriyeti'nin en kötü, en büyük sıkıntıların yaşanacağı yıla giriyoruz.
Bir yoksullaşmadan, bir işsizlikten, bir enflasyondan bahsetmemiz artık mümkün. Tabii TÜİK'in enflasyonlarına falan kimse inanmasın arkadaşlar. Hangi malı, hangi ürünü, hangi hizmeti %20'nin altında alıyorsunuz? Çok merak ediyorum bir önceki yıla göre. Ben hani hayatımızın en basit kullandığı temel araçlardan tutun da gıdaya, gıdadan tutun elektroniğe, elektronikten tutun otomotive kadar. Benzini zaten saymıyorum. Dolar altını zaten gerek yok söylememe. Hiçbirisinde %20'nin altında arkadaşlar bir enflasyon olmadığı ortada. Gerçek enflasyon zaten ENA gruba göre de %40 bantlarında olduğundan tekrar sizlere hatırlatmak gerekiyor. Tabii Erdoğan bir yandan bununla uğraşırken bir yandan da bütçe görüşmeleri. Hiç kuşkusuz bütçe görüşmeleri AKP için hep bir risktir. Sonuçta birçok usulsüzlük, birçok bu noktada partisinin parti devleti haline getirdiği kurumlarla yaptığı usulsüzlükler de ortaya çıkıyor. Veya savurganlıklar, tasarruf önlemlerinin hiçe sayılması, yetimin hakkının yenmesi dahil birçok konuda aslında muhalefet sağlam bir argümanlarla iktidara saldırıyor. Bu da ayrı bir realite olarak karşımızda. Velhasıl değerli izleyiciler, Erdoğan için bir, ortasından itibaren Kasım'ın başında açıklanacak anketler ve sonunda açıklanacak anketlerle ciddi bir gerileme potansiyeline gireceği aşikar. Bir yandan da gerginlik artıyor. Bir yandan da şimdi MHP ile birlikte bir ittifak oluşturdular. Ve bu pazartesi günü kabine öncesi Erdoğan sürpriz bir şekilde Bahçeli ile görüştü. Bu görüşmeye ait en ufak bir sızıntının yaşamadığını da hepimiz biliyoruz değerli izleyiciler. Ama bunun başka bir nokta olduğunu da sizlere vurgulamamız gerekiyor. Sonuçta Bahçeli ve Erdoğan ikisi de bu ittifaktan aslında rahatsız. İkisi de iktidarın gidici olduğunun farkında ama ikisi birlikte yan yana görünerek acaba iktidarı kurtarır mıyız hesapları yapıyorlar. Bu hesaplar çok rasyonel mi değil mi? Bunu tarih gösterecek. Ama göstermesi gereken başka ilginç bir konu daha var. Bu iktidarı ilk kim terk edecek? Bence asıl soru bu. Değerli izleyiciler, şimdi kendi kendimize şu soruyu soralım. Başarısız bir iktidar varsa, anketlerde bir kereliğe mahsus değil de her ay bir önceki anketten daha geriye giden bir iktidar bloğu varsa bu ihale kime kalır? Hiç kuşkusuz yönetenlere. Ama Türkiye'de şunu da iyi biliyoruz ki gerçekler algının gerisindedir. Şimdi MHP bu algıdan hep çekindi. Aslında biz iktidarın ortağı değiliz. Yeri geldi mi AKP'yi de eleştiriyoruz. Yani AK Parti'yi de eleştiriyoruz tavrındaydı ama ihalenin kendine kaldığını düşünerek ve yargıdaki çekişme ki MHP'lilerin açıkça yargıdan tasfiyesi var. HSK'da böyle, Yargıtay'da böyle. Bunlar öyle sıradan değil ve MHP liderinin Anayasa Mahkemesi'nde savaş açması hiç de tesadüf değil. Osman Kavala, Demirtaş, Ahmet Altan kararlarını bir kenara bırakın arkadaşlar. MHP doğrudan yargıyı, doğrudan Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli anayasal kurumu olan Anayasa Mahkemesi'ni hedefe alarak aslında bu çatışmanın iz düşümlerini bize hissettiriyor. Buzdağının görünen kısmını bizlere vurguluyor.
Bu açıdan baktığımızda MHP yargı üzerinden başlayarak iktidardan uzaklaşması da söz konusu olabilir. Çünkü artık bu bina çöküyor. İkisi bu binayı ayakta tutamıyor. Birisi kaçsa zaten diğerinin üstüne yıkılacak. Kaçmazlarsa şüphesiz ikisinin üstüne yıkılacak. Ne zaman? Ocak, Şubat anketlerinde artık iktidar için geri dönülmeyen yola girilmiş olacak. Hala MHP köprüden önceki son çıkış şansı var. İktidar içinse köprüden önceki son çıkış, o da ana muhalefet olma şartıyla. Tekrarlıyorum. Artık Adalet Kalkınma Partisi ana muhalefet olma hedefinde olan bir parti. AKP. Şartıyla bugün derhal sorumluluklarını mecliste, sorumluluklarını, yetkilerini halkla ve de muhalefet dilini sertleştirmeden kucaklayıcı, hatta Türkiye İttifakı gibi bazı projeleri de devreye sokarak hayata geçirebilir. Tabii bunlar hep ihtimal dahilindeki senaryolar. Ama şunu iyi bilin arkadaşlar. Erdoğan ekranlardan ne kadar yüksek perdede konuşursa konuşsun. MHP ne kadar yüksek perdeden AYM kapatılsın, zillet millet derse desin. İYİ Parti ne kadar tezkereye evet demiş dahi olsa olsun arkadaşlar. Ankara'da aslında durumlar, havalar öyle değil. Bugün zaten biz meclis ziyaretinde şunu net bir şekilde gördük arkadaşlar. Kiminle görüşseniz görüşün, kimin yüzüne bakarsanız bakın. Tabii bir asık suratlar var. Ama daha da ilginç bir durum var değerli izleyiciler. Bunu mutlaka belirtmek gerekiyor. İktidarın gidici olduğu artık meclis personelinde dahi var. Bunu net bir şekilde sizlere ifade etmem gerekiyor. Bürokrasi keza öyle. Ve işin ilginç yanı mesela 23 dereceyi bilenler iyi bilir. Biz diplomasi haberleri konusunda hani sınırlı kaynaklarla ilerlerken bugün bürokrasi haberlerinde artık doğrudan Erdoğan'a ait, AKP'ye ait, devlete ait bürokratların verdiği haber ve enformasyonlarla bu yayınları gerçekleştirmeye başlıyoruz. Tabii muhalefetin kontrollü bir şekilde ama hızlı bir şekilde büyümesi de artık iktidar için bir sonun başlangıcı. Özetle şunu söylemek gerek arkadaşlar. MHP köprüden önceki son çıkışını kullanırken AKP'nin ise o şansının çok da fazla kalmadığını söylemek istiyorum. Artık AKP'nin kadrolarında bir çözülmenin de içine girdik. Bu kısmı özellikle dikkatle dinlemenizi istiyorum değerli izleyiciler. Bugün meclis aritmetiğine baktığımızda sadece ve sadece 41 milletvekilinin, not alın, 41 milletvekilinin taraf değiştirmesiyle Türkiye'nin kaderi değişecek. 41. 41 kere maşallah deriz biz eğer değişirse, başka bir şey demeyiz. Bu ülke için hiç kuşkusuz bir kurtuluş. Var mı bu ihtimal? İşin doğrusu şu ihtimali göz ardı etmeyelim. Deva Partisi'ndeki büyüme, kontrollü büyüme aslında %3'lerden, %4'lerden %5'lere. İşte bugün yanlış ORC anketini açıkladım bilmiyorum ama hani biz ön sonuçtan hakim olan bir gazeteci olarak söylemek istiyorum. Artık %6'lara doğru tırmanan bir Deva Partisi AKP'deki çözülmenin de güvencesi olduğunu ifade etmemiz gerek.
Kısacası biz Kasım ayında AKP için daha kötü ayın, Aralık ayında ise Kasım'dan daha kötü bir ayın olduğunu söyleyebiliriz. Aklınıza Berat Albayrak'ın o meşhur sözleri gelebilir yani. Ocak Şubat'tan, Şubat Mart'tan bunun gibi daha iyi olacak söylemleri vardı. Ters söyledik gerçi. Mart Şubat'tan, Nisan Mart'tan iyi olacak dedi ama her ay daha kötüye gitti. Aslında Berat Albayrak dolara olanlar 7-8'den 10'dan satacak diyor ya. Hala ben Berat Albayrak'ı dinleyenlerdenim. Şahsen 300 dolar paramı da ben Berat Albayrak'ın 10 TL bandını bekliyorum. O bantta da satacağımı ifade etmek istiyorum. Tabii değerli izleyiciler, bunlar var diyoruz ama kongre üyeleri bugün bu olayı mutlaka önemsiyoruz. Manşete çekelim. Biz F-16'ya razı olduk. Ben değil daha doğrusu. Erdoğan F-16'ya razı oldu. Ecevit'in imza attığı F-35 projesi ki üreticisi olduğumuz F-35 projesinden vazgeçtik. Her ne kadar bugün artık gelen tepkiler üzerine Glasgow'da Biden'la F-35'i konuşacağız diyorsa da inanmayalım arkadaşlar. Görüşmesi toplam 1 saat 10 dakika sürecek. Bunu hatta ilk kez burada paylaşalım. Yani Türkçe karşılığı 70 dakika. En iyimser ihtimalle 35 dakikası çeviride geçecek arkadaşlar. Eşit zaman süresini baz alırsak. Malum one minute'den öte bir İngilizcemiz yoktur uluslararası liderlerle. 35 dakikada bence F-35'ten daha önemli bir konu varsa hiç kuşkusuz Afganistan. Biden Afganistan mağlubiyetinden beri bir NATO mağlubiyeti ama en önemlisi ABD mağlubiyeti ve bu konuda Türkiye'yi sorumlu tuttuğuna ait kulis bilgilerine sahibiz.